Prototipleme, kodlamadan görselleştirmeye geçiş. Geliştiricinin yanı sıra.
Doğuştan işitme engelli olan otuz beş yaşındaki Burak Uyanık, iki bin on dokuz yılında Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı'nda doktora yapmak için başvurdu. Uyanık dört yıl sonra mezun olduğu okulda büyük bir başarı elde etti. yirmi üç Kasım'da doktora tez savunma sınavına giren Burak Uyanık, işitme engelli birey olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek doktora tez sınavını geçti. dört yıl boyunca zorlu süreçten geçen Uyanık, her şeye rağmen ben de varım dedi. Zorlu süreçte eşini asla yalnız bırakmayan elektrik elektronik mühendisi Gizem Uyanık da bilgisayar alanındaki terimleri öğrendi. Eğitimi ve sınavı sırasında eşinin tercümanı oldu. yüzde seksen beş işitme kaybı olan elektrik elektronik mühendisi Gizem Uyanık da eşinin başarısıyla gururlandı. dört yıl boyunca Burak Uyanık ile olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İşaret Dili Tercümanı Betül Avcı da sınav günü kendisini yalnız bırakmadı. Doktora tez savunması sınavında oğullarını gözyaşlı izleyen anne ve babası başarısıyla gururlandı.
Yapıyordu değil mi? Her bir fonksiyon için.
Her bir portföy. Her bir portföyün için.
Oluşturmuş olduğun kullanıcı etkileşimli otomatik kod üretimi tezinde seni başarılı bulduk. Tebrik ediyoruz.
Hocalarımı şeyini katılımı ekranı açalım mı?
Fotoğraf alabilirsek hocam. Ekranı yansıtıp. Ekran.
Aa, benim oğlum.
Aferin sana.
Tamam, teşekkür ederim.